Filistin'in şiirle direnen kadını. Fetva Tukan bin dokuz yüz on yedide Nablus'ta doğdu. Henüz on iki yaşında okuldan dönerken bir gencin ona gül vermesi ailesi tarafından büyük bir sorun olarak görüldü. Bu yüzden Fetva'yı okuldan aldılar. Ailesinin katı kuralları yüzünden genç yaşta adeta ev hapsine mahkum edilen Fetva'nın kaderi şiirle buluştu. Onun en büyük desteği yine kendisi gibi şair olan abisi İbrahim Tukan'dı. Sürgün edildiği Beyrut'tan mektuplar ve kitaplar göndererek Fetva'yı okuma ve yazmaya teşvik etti. İlk şiirini yazıp abisine gönderdiğinde İbrahim Tukan onu cesaretlendirdi. Şiirlerini dergilerde yayınlattı ve Fetva'nın kalemi artık durdurulamaz hale geldi. Şiirlerinde hep söylediği Filistin halkının acısı, direnişi ve umuduydu. İsrail Savunma Bakanı Moshe Dayan bile onun için şiirleri on suikastten daha yıkıcı demişti. iki bin üçte vefat eden Fetva Tukan bir gül yüzünden başlayan yasaklara rağmen kalemiyle bir halkın sesini dünyaya duyurdu.